Çok özel bir coğrafyadayız.
Gerçekten öyle.
Yazılı Kanyon'dayız. Niye Yazılı Kanyon? Çünkü burada Epiktetos, Yunan filozofu, kanyonun girişinde bir yazı yazar hürriyetle ilgili. O günden bugüne buranın adı Yazılı Kanyon olur.
Yani buraya gelmiş ve buradaki o yazını okuduğumuz kayayı o mu yazmış?
Belki buradaymış, belki buradaymış, belki gelmiş.
Hı.
Orası artık arkeologların işi. Ama sonuçta Yazılı Kanyon olmasının anlamı bu. Ama bir de Miryokefalon var. Biz aslında şu anda açış yapıyoruz ya. Anadolu'nun tapusunun alındığı savaş. Çünkü Anadolu Selçuklu'yla Bizans o savaştan sonra Anadolu'nun tapusunu alıyoruz.
Oh, evet.
Nerede? Isparta'da.
Sparta'da.
Anadolu'nun gül bahçesinde.
Gül bahçesinde.
Anadolu'nun lavanta bahçesinde. Anadolu'nun aynı zamanda lezzet bahçesinde desek doğru mu demiş oluruz?
Deriz tabii, yani Isparta için bunu diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Sen umarım burada lezzetlerle ilgili şovlarını sürdüreceksin. Ve sen orada çok tehlikedesin. O yüzden gidelim.
Lezzetin peşine doğru bir gidelim.
Evet.
Gidelim.
Dikkat et.
Hadi bakalım. Adnan abi, Yazılı Kanyon'dan sonra aklım bir daha yerine oturacak mı diye düşünüyordum. Oturmaz diyordum abi. Eğil görünce kafam yerine küt diye oturdu. Hep daha güzeli var. Neymiş burası bu abi? Bu neymiş bu abi?
Neymiş ülkemiz?
Bu ne abi? Ne bu ne? Ne? De bir derya.
Çünkü Türkiye'nin en büyük ikinci gölü tatlı su olarak. En büyük, dikkat et.
Abi doğasına bak, manzarasına bak.
Tabii çevresi şahane. Ya içinde yaşayanlar sazan falan dışında bir de yengeç var.
Kurban olayım, bu ne ya?
Tatlı su yengeci.
Yes.
Kerevit var.
Evet.
Ama bunlar gastronomik anlamda çok önemli ve maalesef.
Yeteri kadar değerlendirilmiyor, kullanılmıyor diyorsun değil mi?
Evet.
Abi Allah bir de herhalde bizim ülkeye burayı özel olarak bırakmış, ayırmış. Uçur bakalım.
Isparta deyince seni muhteşem bir gül bahçesine uçuracağım.
Hı. Ben de oraya uçarım.
Uç.
Vay, bir de gül bahçesi var hala bak ya. Bu kadar muhteşem şeyin içinde bir de gül bahçesi.
Ya gül bahçesi değil tabii. Her taraf gül. Anadolu'nun gülü.
Vay vay.
Gülün DNA analizlerinde şu çıkmış. 200 milyon yıl önce, yani insanlıktan çok daha önce gül var. Türkiye dünyada gül üretme konusunda birinci sıradaymış. İlginç bir şey, Budapeşte'de Gül Baba Türbesi var. Yani gülün hikayesi aslında hayatımızda çok fazla. Gül edebiyatımızda çok yer bulmuş. İslamiyet açısından çok önemli çünkü sevgili peygamberimizle eşleştirilmiş. Hristiyanlık sevgi, Ve temizlik olarak bu gülün Isparta'daki hikayesini sizden bir dinlesek.
Bu gül türü gerçekten Isparta'mıza verilmiş bir nimet. Endüstriyel anlamda kullanılan en değerli gül türü Şam gülü, Rosa Damascena diye geçiyor. Ve Isparta'da 10 binden fazla aile gülcülükle uğraşarak geçimini sağlıyor. Bu çalı formunda güllerimiz senenin sadece bir ayı açıyor. Bir ay boyunca her gün yeni gül açıyor bu çalılarda. Ve bir 130 senedir devam eden bir gül hasadı geleneği var. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kadınlarımız bahçelere geliyorlar ve bu gülümüzün özel boynunu büktüğü bir yeri var. Oradan tek tek elle toplayarak gülleri fabrikamıza getiriyorlar. 1 kilo gül yağı elde etmek için 4000 kilo gül toplanıyor tek tek ve esansiyel yağlara da o çiçeğin yaşam enerjisi deniyor. O yüzden 4 ton gülün yaşam enerjisini barındıran gül yağı 320 MHz ile dünyadaki en yüksek titreşime sahip esansiyel yağ. Dinlerde bu kadar özel yer almasının sebebi belki de bu. Rosa Damascena'yı işte aslında ilk böyle İran, Şam gülü o taraftan çıktığı İbn Sina zamanında söyleniyor. Osmanlı zamanında aslında Edirne'de gül bahçeleri çok var.
Çok.
Daha sonra o biraz Bulgaristan'a kayıyor. 1889 yılında da tekrar Isparta'ya dönüyor. Gülümüz genellikle Şubat ayında ekiliyor bu tür güller. İlk bahçenin çıkıp verim vermesi bir 3 sene alıyor. 20 seneye kadar yaşayan bu gül çalılarımız var. Bir 10 senede bir budayıp tekrar bir canlandırmak gerekiyor.
Peki şöyle bir çalı, şöyle bir şu küçük çalı gördüğümüz bu çalı ne kadar ürün verir?
Bir dönümden aşağı yukarı 5000-6000 kilo gül çıkıyor. Eğer o sene güzel bir hasat varsa 7-8 bin kiloya kadar çıkabilir.
Ben şimdi hanımefendiye baktım, sonra kozmetiğe baktım. Gülden neler yapıldığını anladım.
Yok, bence bu kadar değildir. Onun için ben bir daha sorayım, diyeyim ki neler yapılır?
Bir kere çok güzel parfümler yapılıyor. Parfümlerin üst notası olmasa bile bir notasında gül yağına yer veriliyor. Onun dışında çok değerli kozmetikler yapılıyor. Gerçek gül yağı ve gül suyu cilt için çok güzel etkilere sahip. Bir kere çok yüksek bir antioksidan değeri var. O yüzden cildi koruyor. Hani gerçek gül suyu Ispartalı kadınlarımızın güzellik sırrı. Cilt için yapılabilecek en iyi yatırım. Asıl ileriki yaşlarda görüyorsunuz etkisini.
Diyorsunuz o kadar, o kadar.
Evet, o kadar iddialıyız.
Onu sürersek kaç yıl geri gidiyorum ben?
Bir
Yani.
Diyor senin geri gitme ihtimalin yok.
anda bir
Gelmişsin geleceğin yere kadar.
Ama ben geri gitmek istiyorum.
Özü bayanlara dedi, erkeklere de demedi.
Peki. Erkekler kullanamıyor.
cildinizi nemlendiriyor.
Onun için.
Çok güzel bir aftershave aslında.
Bak bak. Dünyada biz neredeyiz sizce?
Isparta'dan ham madde anlamında çok ihracat yapılıyor.
İslamköy'ün gülünden gül reçeli yapıyoruz. Bunu dün topladık geldik gülleri. Ben mayasını yaptım dünden hazırladım. Şimdi de bunu şekerle buluşturup reçel yapacağız.
Tamam, maya dediğimiz Şenay abla şeker,
Bunun içerisinde gül yaprağı, şeker ve limon tuzu var.
gül, onları bir gün önce karıştırdın, tuttun.
Tabii, tabii.
Şimdi şekerimizi koyduk tenceremize.
Şimdi evet. Evet, şekerle buluşturup reçel haline getireceğiz.
Evet, sen buyur.
Burada dur. Bir gün önce dedin ya.
Önce altını bir yakalım.
Şimdi bir gün önce bu aslında maya bir günlük mesele değil. Bir yıl bekleyebilir.
Bir yıl bekleyebilir, 1,5 dolapta 2 yıl bile bekleyebilir.
Ha. O bilgiyi. Ha. Güzel.
Tenceremizi, şekerimizi aldım. 1 kilo şekere 1 kilo su olaraktan ölçümüz öyle.
Tamam. 3 litre suya 3 kilo şeker kullanacağız.
3 şeker kullanıyoruz.
Peki gül ne kadar koyacağız bunun içine, gül yaprağı?
O isteğe göre çok kıvamlı bir reçel istiyorsak yapraklarını fazla koruz.
Reçel 7. yüzyılda ilk kayıtlar onu gösteriyor. Daha doğrusu önce Perslerle başlıyor. Niye? Şeker kamışını Persler buluyor.
Perslerle.
Persler neden? Şeker kamışından şurup elde ediyorlar. Daha sonra Arap Müslümanlar o şurubu kullanmaya başlıyor farklı ürünlerde.
Ha.
Yani ilk bu işi aslında mucidi Arap Müslümanlar. Daha sonra Müslüman Türkler bu reçel hikayesini daha da geliştiriyor, genişletiyor ve günümüz şartlarına geliyor.
Geliştirmişler.
Zaten dünyada dikkat edersen reçel bizim ülkemiz ya da bazı Arap ülkeleri dışında, Azerbaycan falan filan gibi Türk Cumhuriyetlerinin dışında pek yok.
Evet.
Marmelat var onlarda.
Marmelat var.
Çünkü marmelat onlarda püre, yani püre edilmiş meyveyi marmelat olarak şekerle buluşturuyorlar. Gülhane Parkı deyince aklına ne geliyor?
Gülhane Parkı deyince o parkta herhalde gül reçeli yapılıyor diye geliyor.
Evet. Evet. Osmanlı'nın 3. Selim'le mesela bilhassa çarpıcı olarak o dönemde Gülhane Parkı'nda yetiştirilen güllerden gül yapılıyor ve Gülhane isminin de oradan geldiği yolunda bir rivayette var.
Var.
Onu boşalttıktan sonra bu şurupla beraber biraz daha kaynaması gerekiyor.
Evet. Ne kadar kaynayacak?
Ve 15-20 dakika daha
Ama bende 20 dakikalık sabır yok.
kaynayıp ama bunun kıvam alması gerekiyor.
Evet.
Çok özel yaratılmış bir gün gerçekten Isparta gülü. Yani
Zaten başka güllerden yapılsa bu tat, bu lezzet, bu koku olmaz.
olma, bu koku da olmaz. Tabii yani.
Olmaz.
Onu da bilelim yani.